Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Her şeyi işiten, her şeyi kuşatan alemlerin Rabbi Allah'a övgüler olsun. İsa Mesih'ten kaçıp kurtulduğunu düşünen. Ee, artık özgürüm. HEYO, HEYO, artık istediğim gibi ne? İstediğim gibi yasadan uzak bir şekilde günaha, e, birçok şeye işte burun kıvırabilirim. Yasayı umursamazsam da umur, e, bir şeyim yok. E, işte bir e, soranım yok, edenim yok. E, yani <laughs> yani senin eski karanlık hayatın e, belki daha beter seni saracak bunalımlara e, yelken açmayı kendine meziyet zannediyorsun. Şeytan böyle aldatıyor. Neden daha karanlık? Çünkü gerçek e, belli olduktan sonra, nurla tanıştıktan sonra karanlığa bile bile dalan asla o eskiden nurdan bir haberken karanlıktan duyduğu zevki asla alamaz. Aksine e, Rab de ona e, buğzu, laneti çok daha şiddetli olur. Onu e, bile bile doğruyu bırakıp da yanlışa yöneldiği için. Yani sen e, Mesih'le beraber yasayı takip etme gayretin içinde olduğunda senin için hayır kapıları üzerine yağdıkça yağar. Yani bu senin kendine yapabileceğin en büyük e, iyilikleri biriktirirsin ve burada tattığın gerçek teslimiyetini gösterdiğinde, burada tattığın o lezzet, o, o nimet, o huzur, o huşu, o esenlik, o sekinet, bütün yasayı, yani yasayı hiç tanımayıp gidip hevanın <laughs> ya ne kadar acı ya. Hevasının peşinde gidiyor. Yasayı umursamıyor. Bunun da meziyet sanıyor. İnsan, insanın düştüğü şu re- rezalete bak. Allah'ım acı ne olursun. Günahı haram kılmadığın kullarına acı, gerçekten ne kadar zorlu bir zamanlar. Yani sen bütün yasayı umursamayıp gidip böyle sana böyle olağanüstü şeyler, nimetler üzerine yağsa, kıt böyle e, sınırlı kıt imkanlardan bahsetmiyorum. E, bayağı geniş imkanlar. O zaman da belli bir süre sonra bugün nice nice e, şeyler, varlıklı kimseler gerçekten hayatın e, <laughs> bu kazanmayla, parayla mutlu hiçbir alakası yok mutluluğun diye nice nice destanlar yazıyorlar. Yani sen de nihayet gerçekten mutluluğunu, zevkin, huşunun, işte kalbinin o tatmin etmek için e, koşturduğun şeyin aslında bir şeytan hilesinden ibaret olduğunu anladığında dünya nasıl sarsılacak, nasıl sarsılacak? Elinde imkan kalmış olacak mı? Ya Allah e, imkanlarını genişlettikçe genişlettiği kişilere bu dünyada onu ebedi e, güzellikte hiçbir pay bırakmıyor ona.
Çünkü ona yani bu dünyayı, e, ebedi yaşamı e, katletmek e, pahasına olsa da e, dünyaya sarılanlar zaten onlar artık ebedi yaşamda kendi elleriyle e, kendi paylarını katletmiş olurlar. Allah doğrulara acısın. Yani sen Mesih'ten uzaklaşıp e, onunla beraber doğruyu tuttuğunda sen e, binbir güzelliği, nimeti hiç bula, hiçbir yerde bulamayacağın e, mükafatları, esenliği, e, sekineti, huzuru tadarsın. Hiçbir yerde bulamayacaksın. Ondan uzak bir takım yani hevan, hevanı takip ettiğin için kendini daha rahat hissetsen de o güzellikten uzak olmak <laughs> zaten başı başına bir kayıptır. Dünyanın elinden kayıp gitmesidir. Aksine sen yani bu imtihandayız sözü, bu dünya e, ebedi yaşam, o din günü var, herkes hesap sorguyla çekilecek. Yasayı takip etme gayreti içinde olup e, doğru iyilik, iyiliğin hakimiyeti için çalışan Rabbine sığınanlar ebedi göklerin e, egemenliği Rabbin e, müjdesiyle onlar varis kılınırken diğerlerine göklerin kapısı dahi açılmayacak ve onlar asla ve asla Rab'den en ufak tatlı bir söz işitmeyecekler. En ufak bir serinlik, esenlik bulamayacaklar ve o ihanetin bedeli kendilerine ödetildikten sonra hiçbir şekilde ebedi yaşama, yaşamda e, hiçbir nasip verilmeden e, yokluğa sürülecekler. O öncesindeki fatura hiç de zannedildiği gibi basit değil. Yani bu e, Rab insana zulmetmez. Aksine insana iyilik kapılarını açtıkça açıyor. Bu yüzden de bugün e, yani bir, bir yol gösterici göndermesi gerçekten hayatınıza e, dürüstçe düşündüğünüzde hayatınızda fark edemediğiniz nice şeyleri fark ettiğiniz, nurla tanıştığınız, işte karanlığı nasıl yendiğiniz, şeytanın nasıl size musallat e, olduğu ve siz bununla nasıl mücadele edeceğiniz nice bilgiler öğreniyorsunuz. Daha daha dürüst olursanız size daha ne bilgiler açılacak. Siz dürüstçe e, doğruyu takip etme gayretine girdiğinizde Rabbinize yardım isteyerek. Yani biz Rabbimiz diyor, biz insana doğru yolu gösterdik. İster şükreder, ister nankör olur. Ben size bekçi değilim. Ben size yani sizi namazınızı takip gücüm yettiği kadar sizin namazınızda zor yani bir sıkıntı yaşadığınızı, yasayı gereğince takip etmediğinizi öğrendiğimde bunda acı duymam, buna üzülmem size olan sevgimdendir. E, sen bu sevgiye layık değilsen zaten Rabbimden gece gündüz derim ki layık olmayanı yüreğimden sök at. Ben e, beni layık olanla e, kavuştur, e, bizi kalplerimizi ısındır. Çünkü sen zaten göklerin yerin hakimsin, zaten nimetlerin sahibisin, zaten dilediğine ol demesi yetensin. Yani eski karanlık hayatından daha beter hayata gitmeyi, Mesih'ten uzaklaştım, o öyle daha şimdi hevamı istediğim gibi takip ederim. Nereye kadar hevanı? Yani Mesih sana iyilikten, güzellikten, doğruluktan başka ne söyledi? Senin kötülüğüne olan şeylerden başka senin, seni neden men etti? Senin kötülüğüne olan şeyden başka seni neden men etti? İyiliğinden, iyiliğine olandan başka nereye çağırdı? Yani tabii ki de sabır etmek ve doğru üzere, istikamet üzere e, Rabbine güvenip dayanmak tabii ki de gerçek bir karakter ister. Gerçek bir karakter ister. Rabbini gerçekten saygı ister. Rabbine karşı dürüstlük, samimi bir iman ister. Bu yüzden bu herkes de elbette e, beklenilmez zaten. E, bu yüzden de e, siz e, dürüstler, inkar edenler e, eğer ki yani siz, onları belli oluyor. Nur hayatlarında doğuyor. Rabbin lütufları üzerlerine açılıyor ama onlar bunun değerini bilmek yerine ihanetle karşılık veriyorlar. Siz Rabbinize güvenin, teselli Rab'de arayın, ona bütün gönlünüze sığının. Onun teselli vermesi hiç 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 de uzak değil inşallah. O teselli verdiğinde zaten bütün e, şeyler, sıkıntılar e, yerle bir olur. Yani bu yüzden de siz e, elinizden geleni yapın. Tekrar tekrar e, kendisine hayır olduğunu düşündüğünüz kişilere güzellikle e, davet ettiğiniz kadar davet edin ama o kendine ihanetten başkasını istemiyorsa ona e, benim yapacağım bu kadar. E, yani o artık zaten arkasını dönüp kaçıyorsa <laughs> sizin yapacağınız bir şey de yok. Allah zaten onda bir hayır görse, bir nimet görse onu kendine, kendi yolunun en önde koşmasına izin verir. E, Rabbine karşı ihanetle karşılık veren o kadar nimet ona açılıyor, belli oluyor, o kadar e, büyük vaatler Rab veriyor ve bunların hak olduğu anlaşılıyor. E, bunları tutup saçma uyduruk şeytan hilelerini e, değiştiren, Allah'ın e, emrettiği bir şeyi ancak kendi hayrına olan, ancak imtihan gereği olan, ancak hik- nice içinde hikmetten sebepleri olan, hak, gerçek sebepleri olan Allah'ın emrettiği bir şeyi Mesih üzerinden, ayetler üzerinden tutup bunu çirkin gören, işte çeşitli eskiden oluşturduğu putlara sarılan bir takım insanları sevgi sevgiyle bir takım e, işte uydurduğu şeyleri sevgiyle ona e, bağlanıp onu put edinirken bir takım işte ırkları, insanları da nefretle put edinen, yani sen insanları bu şekilde muamele yaptığın sürece Rab sana e, senin lanete yakın, halin lanete yakın olur. Sen insanlar doğru yaptığı sürece doğru doğru doğrudur. Doğru yani bin tane yanlış olan insan bir tane doğru yaptığında o bin tane yanlışı var diye bir tane doğruyu çöpe atamaz akıllı. O doğruya sahip çıkar. Doğruyu doğruyu takdir eder. Yanlışa da mücadele eder gereğince. Yanlışla bin, bir, bin tane doğrusu da olsa bir insanın bir tane yanlışını kabul etmez akıllı. Bu yüzden de doğru ve yanlışa göre tartar her şeyi. İnsanlara tutup sebepsiz şey yere put edinmez. Şu adam, şu, şu, şu kişiler, şu grup şöyle yanlış yol tuttu. E, o yüzden bu insanların yaptığı doğrular da bizim için yanlıştır. İşte eğer ki bir ayet taşıyorlarsa, örtünüyorlarsa, bilmem şu sözü söylüyorlarsa doğru doğrudur. Sen doğruya söz edersen sen kendin yanlışın e, şey olursun yani yanlışın karanlığına gömülürsün. Rab zaten e, doğruya taş atanı asla sevmez. Bu yüzden de Ee, yani Mesih'ten uzaklaştım, e, kurtuldum. Asıl karanlık, asıl lanet, asıl kahır e, seni bulur. Ben Rabbime sığınıyorum, onunla teselli arıyorum. O bana şimdiye kadar nice teselliler verdiği gibi şimdi de bahşetmeye devam ediyor zaten ve daha da edecektir. Ben bundan hiç şüphe duymuyorum. Benim için Rabbin gösterdiği yol, ben karanlıktayken ne yaptım bilmez haldeyken bana açtığı yol benim için nurun kendisi, kurtuluşun kendisi. Benimle beraber yürümek isteyen e, bu yolda çeşitli işte bir takım yalancılara, ona buna, iftiralara, şeytan hilelerine, e, çamur atanlara, ona buna bakıp da tutup e, kendisine belli olan hakikat o kadar açıklamalar, Rabbin Rab'den olduğu aşikar olan o kadar bilgileri tutup e, yok sayan yine ihanetle karşılık vermiş olur. Hainlere zaten asla ve asla esenlik, selamet, nur, güzellik, ebedi e, kurtuluş olmaz. Ama halini düzelten, tövbe eden, ne kadar ileri gitmiş olursa olsun, ne kadar ileri gitmiş olursa olsun Rabbine dönen e, gerçek bir e, temiz bir kalple Rabbin bağışlaması çoktur. Mesih de e, Rabbin e, e, tuttuğu yolu tutmak için can atar. Yani sizde bir hayır gördüğümde sizi tekrar e, candan e, sevmem benim için İnşallah ki Rabbim bana e, bahşettiği sabır, bahşettiği ahlak, e, öğrettiği ilim gereği inşallah e, yaptığım ve tavsiye ettiğimdir. Siz de e, bağışlanma istediğiniz gibi daima bağışlayıcı olun. Şeytanın saçma salak kör inatlarla sürüklediği e, bu durumlardan sakının. Bunlar hiçbir şekilde e, hayırlı değildir. E, cahillerden başkası kör, boş inatlarda direnmezler. Evet, bir takım sizin hevanıza dokunan ve bu yüzden hoşunuza gitmeyen şeyler söylemem. Sizin <laughs> kötülüğünüzü istediğim anlamına, benim işte insanlar düşmanlık yaptığım kadınlara, onlara bunlara düşmanlık yaptığım anlamına gelmez. Bunu söyleyen gene şeytanın kendisidir. Bunu atlayan da gerçekten ne yaptığını bilmezlerdir. Ben kadınlara asıl zulmü yapan, kadınları tutup da e, haşa onların dişiliğini tutup o bir e, yani rezil duruma düş, düşürmüş. Ya kadınları tapıl, tapılıyor, tapılır derse bir zulüm var ya da onları tamamen bir e, işte faydalanma üzerine bir zulüm var. Erkeklere de keza e, bu şekilde bu muamele var. Paraya tapma, zenginliğe tapma, servete tapma has safhada. Bu yüzden de sizi bu para, mal, şehvet, bir takım şeylerden e, alıkoyacak, e, kadınları aşağılamaktan başka bir şey olmayan onların dişiliği üzerine e, işte şeytanın kurduğu çıplaklık hilelerini ortadan kaldıracak e, bir takım Rabbin öğretileri, bunlar rahmetin kaynağın, e, rahmetin kaynağına giden yoldur. Bunu çirkin görmek gerçekten bütün düzenin e, tamamen daha beter, daha beter bataklığa dönmesini istemektir. E, Rabbin öğretisi gerçekten insan için en hayırlısıdır. Bu yüzden de ben insanların kadın ve erkek e, durumuna göre asla bakmıyorum. Doğru olup olmamasına, doğruya verdiği değere göre e, ben as, e, tartıyorum. Bunun haricinde bir tartım e, yok. Yani kişi eğer hainse ben ona uyarımı yaparım. Eğer gerçekten onda bir hayır gördüğüm, uyuyan bir kişi ise e, ve uyanacağını umduğum bir kişi ise gücüm yettiği kadar e, tebliğimi yapar, e, uyarımı yapar, elimden geleni yaparım ama gücüm yetmediği yerde e, yoluma bakarım, Rabbime dönerim. Oh, teselli verenlerin, nimet verenlerin en hayırlısıdır. Ama gerçekten e, karanlık, karanlık, e, karanlığa atlamak, nur dururken, iyilik dururken gerçekten insanın kendine yaptığı apaçık ihanettir. Ben e, size kötü olan bir şey, sizin zararınıza olan bir şey söylemiyorum. Varsa getirin, konuşalım. E, olmadığını zaten göreceksiniz. Bir takım yanılgılarla e, hakkımda bir takım e, düşünceler, bir takım insanların iftiraları, işte bir takım anlamayanların e, çamur atmaları, o bu şu yakınlarımdan ya da uzaklardan ya da orada buradan cevabını veremediğim hiçbir şey yok. Dikkat edin, Allah'a şükür cevabını veremediğim hiçbir şey yok. Allah'a sığınırım. Geçmiş hayatımda yaptıklarımda, Rabbime teslimiyetimle e, yapmadıklarımla ortada sadece Rab'den bağışlanma istiyorum. Geçmişte kitap nedir, iman nedir? Bu da açık ayetle ortada olan e, durumum için e, işte bilmediğim karanlıktaki halimden daima bağışlanma diliyorum ve Rabbin razı olmadığı bir yola savrulup kendime kıyan e, kişilerin durumuna düşmekten de keza ona sığınıyorum. Aklı olan Rabbinden gelenin etrafında toplanır, değerini bilir e, ve gerçekten nuru, e, nura sımsıkı sarılır. Ebedi e, yaşam e, yaşama doğru e, koşar. Diğerleri kendine ihanet edenlere zaten ne desen e, çok da fayda etmeyecek. Ha, Allah doğrularının yardımcısı ve yol göstericisidir. Elhamdülillah Rabbil Alemin. İsa Mesih geldi. Kendinize kıymaktan vazgeçin. Haydi biz doğruda birleşelim. Haydi kendimize kıymayalım artık. Şeytanın değil, e, Rabbimizin e, yolunu gözetelim. Gerçekten nur onun içinde. Kendimize kıymayalım. Bu kadar verdiği nimetler, bu kadar verdiği güzellikler ve vaat ettikleri çok daha ötesini hafife alıp da e, işte ne olduğu yollara, ne olduğu hallere atlamayalım. Atlamayalım. Ne olursunuz yapmayın. Kendinize kıymayın. Bu yani Rab o kadar bilgileri ihsan ediyor, o kadar öğretileri ihsan ediyor ve bazı konular tekrar tekrar işleniyor. Çünkü bu, bunlar çözen kişi hayatın en büyük, en büyük sırları çözmüş olur. Yani şeytandan korunmak, namazı gereğince takip etmek, Rabbi yüceltmek, kalbin ferahlığı için, bütün üzüntülerden kurtulmak için gereğince ona sığınmak, onu her şeyi kuşattığını tamamen anlamak, yasayı her şeyden çok sevmek, gerçekten onu onunla bir bütün olmaya çalışmak. <laughs> Yani bu insana zor gelir. Hevasından istediği, geçmişte edindiği putlar, işte ben şöyle açılayım, şöyle yapayım, bu yolu gideyim, bunu gideyim. Aslında o şeyler hepsi daha beter karanlık, kalbi karartma, lanetin üzerine yağmasından başka bir şey değildir. Yasa onları temizler. Elbette bu sürede bir takım sabır gerektiren haller olacaktır. E sen sabır Gereken bir halden de hemen kaçıyorsa zaten hiçbir zaman gerçek bir karakter inşa edemez. Hiçbir zaman gerçek bir başarı bulamaz. Hiçbir zaman seni sevenler tarafından ebediyen sevilemez. Ebedi mutluluk, mutluluğa sahip çıkamaz ve bunu arttırdıkça artıranlardan olamazsın. Sabretmen gerektiği yerde sabredeceksin. Rab zaten hemen akabinde, sabrettiğin hemen akabinde seni çok daha güzel mükafatla kalbini nurlandırıyor ve senin dereceni artırıyor. Artık bazı şeyler seni üzen, bir, bir, bir adım önce seni üzen şeyler, seni yoran şeyler sabrettiğinde, Rabbine sığındığında artık seni üzmemeye başlıyor. Ona göre neyi kaybettiğini, sana vaat edilen nedir? Bunca konuşulanlara bir bak, hatırla tekrar ve yedi milyar insanın bugün hayalini dahi kuramayacağı bir konum, güzellikler sana vaat edildiyse ve bunun için sana önce de öteden beri bir hazırlık sana yaptırıldıysa, Mesih'i tanıdıysan ve onunla yürüme, onun sevgisiyle beraber, eşsiz nimetler, eşsiz güzelliklerle beraber yürüme imkanı bulduysan buna hamd et, buna şükret. Sımsıkı sarı, saçma sapan işte yasayı, yasanın dahilinde Mesih sana ancak konuşuyorken, ancak yasanın dahilinde konuşuyorken sanki sana küfretmiş gibi, sanki sana hakaret etmiş, sanki kadınlara ihanet etmiş, sanki ona ihanet etmiş, erkeklere ihanet etmiş gibi bir tepkiyle e, karşılık vermen gerçekten hem yasaya, hem Mesih, hem Rabbine açık ihanettir. Kendine, asıl kendine ihanettir. Yapma. E, bu düşünürsen yasanın sadece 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 yeryüzündeki zulmün, karanlığın, cehaletin bitmesi, iyiliğin hakimiyeti için olduğunu e, anlarsın. Mesih'in ancak yasa dahilinde Rabbin adıyla konuştuğunu anlarsın ve bize bahşedilen nuru sarılalım. Daha çok daha güzeline için, ama ben üzerime düşeni Rabbin adıyla yaparım ve arkasını dönüp kaçmak isteyenlere bir yolda sonra söyleyeceğim, söylerim. Sonra derim ki evet, gerçekten ne istersen öyle olsun. Sonradan kendi yaşadığın acılar bütünüyle seni bulacak. Ben Rabbimde tesellimi zaten buluyorum. Hamd, hamd ederim ona. Tekrar tekrar teselli bahşediyor. Tekrar tekrar müjdeler veriyor. Tekrar tekrar tertemiz kalpleri e, yaklaştırıyor, e, müjdeliyor. Benim için Rabbin tesellisi, öğretileri, bahşettikleri, onu, onlar gerçekten kazancın kendisidir. Benimle beraber yürümek isteyen kardeşler, kardeşlerime bu nur siz, bu, bu size vaat ediliyor. Kalbinizde nur doğacak, hayatınız tamamen karanlık söke, dönecek, saçma salak insanı en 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 mahveden şey nedir? İnsan korkuları, saçmalık bir sürü korkulardır. Siz onlardan arınacaksınız, üzüntülerden kurtulacaksınız. Bir takım sabretmeniz gereken zorluklarla karşılaşabilirsiniz, karşılaşabilirsiniz, karşılaşabiliriz. O da Rabbin yardımı içinde olduğu için siz gereğince yapıştığınızda yasaya, Mesih'e, o da hemen akabinde çok daha güçlü mükafatlarla beraber bir derecenize derece katacaksınız. Günahlarınız örtülecek ama ihanetle karşılık verirseniz kendinize asıl ihanet ettiğinizi asla ve asla unutmayın. Ben, bana ve bana inananlara Allah'ın e, vaatleri e, üzerimizedir, yardımı üzerimizedir. Onun e, bahşettikleri hamdolsun açık seçik e, ortadadır ve biz ancak ve ancak ona güvenip dayananlarız. Doğrular da sadece ona güvenip dayanılsın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İsa Mesih geldi. Kendinize kıymaktan vazgeçin. Artık tertemiz el ele verelim. Tertemiz yolda yürüyelim. Ebedi e, yaşam yolunda e, bu nuru, Rabbin nurunu e, küfrün, cehaletin, e, şeytan e, e, uydurmaların üzerine atalım. KARANLIK böylece dağılsın, nur dolsun. Gerçekten Rabbin bahsettiği sekinet, mutluluk, güzelliklere, e, güzellik içinde tertemiz bir yaşama kavuşalım. Tertemiz bir şekilde diğer yapacağımız bütün işler, bütün yollar, ne yapmak istiyorsak yasa dahilinde e, birbirine destek vere vere, birbirini e, severek, birbirini sayarak e, devam edelim. Sabretmemiz gerekti, sabredelim. Mücadele etmemiz gerekti, mücadele edelim. E, gezmemiz gerekti, konuşmamız gerekti, ne yapmamız gerekiyorsa o zaman da yapalım. Tertemiz prensip üzere, ahlak üzere bir yaşam sürelim. KARANLIK ne oldu belirsiz, umuttan umudu tükenmiş, üzüntü içerisinde yasaya, yasaya ihanetle, asıl kendi ihanetle, kendi kıyanlardan olalım. Allah bizi bağışlasın, bizi doğru, doğruların üzerine Allah'ın yardımı zaten doğrularladır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hadi İsa Mesih.